Aa, ne güzel bir gün böyle. Aa, bakayım abiş nerede? Aha! Yatağında yok lan. Nereye gitti bu acaba? Allah Allah. Bakayım burada. Dışarıda mı acaba? Abi nereye gittin? Oyuncak arabam da burada. Lan! Bu da ne böyle? Vay canına. Hey, nasıl yapılır mı? Aa, bir dakika, bu Barbie değil mi? Oo, köylü. Çok bu. Aa, bayağı enteresan. Dur şuna bir sorayım bakayım. Hey köylü, bu da neyin nesi?
Ulan fakir burada Barbie'nin nasıl yapıldığını gösteriyorum la.
He? Barbie'nin nasıl yapıldığını mı? Vay canına. Şimdi bunları buraya atarsam Barbie mi oluyor?
Ulan evet la, malzemeleri atıyorsun sonra şalteri indiriyorsun ve Barbie doğuyor.
Vay canına. Oha, arkadaşlar, oha, merhaba, siz mi geldiniz? Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Barbie'yi yapalım mı siz dersiniz? Hani çok güzel olur. Barbie istediniz mi Barbie'ni? Ben çok beğendim. O zaman nasıl yapıyoruz? Malzemeler var mı sende?
Ulan evet la, satıyorum dostum.
He, satıyor musun? Oo, otuz iki toprağa ayakkabı. O iki tane almam lazım. Yani altmış dört toprak. Ee, bir tane şeyde etekten altmış dört taş, altmış dört kum, otuz iki tane odun ve altmış dört tane havuç. Tamam, anladım hepsini. Yapalım mı arkadaşlar, ne dersiniz? Bence yapalım. İlk önce altmış dört tane havuç toplamaya başlayalım o zaman. Şöyle toplayalım bakalım. Hop. kırk tane oldu zaten. kırk bir tane. Aa, şurada bir tane var, onu da alayım. kırk iki tane. Şu tarlayı da toplarsam herhalde olacak. Hop şöyle. Ve altmış dört tane oldu. Şunları ekeyim hatta. Fazlalık bunlar zaten. Hop tamamdır. altmış dört tane havuç aldık. Şimdi gidelim şeye. Ee, kazma küreğimizi alalım. Aynen burada var işte. Abi nerede bu arada abiş ya? Allah Allah. Vallahi bulamadım onu. Neyse. Şimdi altmış dört tane toprak ve kum istiyordu. Şuradan hemen altmış dört tane kum toplayalım. Hop tamamdır. Şöyle on iki oldu. Tamam, çok güzel, az kaldı neredeyse. Keşke abim de burada olsaydı, yardım ederdi bana ya. Of. Nereye kayboldu? Hep bir ihtiyacım olduğu zaman kayboluyor. Ya Sakar da, Sakar'ı da arayabilirim aslında. Keltoş da gelebilir. Aa, neyse ben tek başıma yapayım Barbie. Sonra onların yanına götürürüm. <laughs> Evet, çok güzel olur. Tamamdır. Şöyle hop elli beş, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört. Tamamdır. Bunları da toplayalım. Hop tamam. Şöyle şöyle. Şunları toplayayım. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Hop hop. Şöyle şunları toplayalım. yirmi yedi, yirmi sekiz, altmış dört tane daha toprak toplayacaktım. Sonra altmış dört tane taş toplayacağım. otuz tane de odun topladıktan sonra bitecek. Aynen öyle. Şunları kırayım şöyle. Hop. Allah köyde valla kazdık iyice. Tamam, kaç tane oldu? altmış bir. Allah, bir tane fazla kırdık. altmış iki, altmış üç, altmış dört. Tamamdır. altmış dört tane taş kıracağım.
Şöyle hop. Merdiven şeklinde yapsaydım iyi. Aa tamam, merdiven şeklinde neredeyse. Şöyle şunu kırayım. Şunu hop. Başka yere koyarız. Şöyle hop, tamamdır. Şimdi şuradan kırmaya başlayalım. Daha dokuz tane oldu. Daha çok kırmamız lazım bizim. Hop şöyle verdi. Aa demir de var. Güzel. Demir de toplarız burada. Maden açmış oluyoruz bir yandan da. <laughs> Bayağı iyi oluyor. Şöyle şunları kırayım bakayım. Şöyle hop şunları da kırayım. Bir kırıl kırıl. Tamam. Kaç tane oldu? otuz tane oldu. Kıralım. Hop hop tamam. otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz, otuz, otuz dokuz, kırk. Şöyle kırk bir, kırk dört, kırk beş. Hop hadi kardeşim çok az kaldı. Vallahi küreğim epey kırılmış ha. Şimdi fark ettim. Ucunda neyse şöyle düz kıralım artık. elli altı, yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, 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 altmış dört, hop oldu. Tamam şimdi otuz iki tane de odun topladıktan sonra bari yapabileceğiz. Yukarı çıkalım bakalım. Hop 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 tamamdır. Şöyle şunları kıralım bakalım. Şöyle kır, tamamdır. dört, beş, şöyle altı, şunu da kıralım. yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam bu da oldu. Şimdi bunu kıralım bakalım. Şöyle on bir, on iki, on üç, on dört, on altı. Tamam. Başka ağaç. Ağaç şunu da kıralım. Bunları çok arkadaşlar yapraklarını kırmışız. Ağaçlar öyle kalmış. İşte kıralım bir daha ağaç. Şöyle yirmi bir. Şimdi birazcık da şuradan girip kıracağım. Hangi ağaç? Biraz daha yaprak kırmıştık. Aa, şu ağacın da yapraklarını mesela kırmışız. Aa burada birisi dün kamp yapmış. Vay canına. Keşke beni de çağırsaydı. Kamp yapmaya bayılırım. Ama uzun zaman oldu kamp yapmayalı. Hop tamamdır. yirmi dört. Şöyle yirmi beş, yirmi altı, yedi, yirmi dokuz. Tamamdır. Son olarak şu ağacı da kırdıktan sonra bitecek. Şöyle otuz, otuz, otuz iki. Tamam şunu da kırayım hatta. Şunu da kırayım. Hop ne olur ne olmaz. Lazım olur belki. Tamam güzel. Şimdi bütün malzemeleri topladık. Şimdi satın almaya gideceğiz. Hepsini bakalım ne kadar olacak. Oo, bizim arabayı şuraya park etmişten sonra. Hadi bakalım şöyle ben geldim. Satın almak istiyorum bunları. Biraz hızlı geldi değil mi? Şöyle iki tane ayakkabı. Bir tane etek. Bir tane göz. Bir tane daha göz. Bir tane bundan. Bir tane bundan. Oo, tüm malzemeleri topla. Aa, eksik malzeme var. Bu pembe çiçeklerden yok. E, şurada sarı var. E, şurada turuncu var. Şu arkada mor kırmızı var. Beyaz var. Mavi var. Pembe yok mu? Oh pembe işte bunlar. Tamamdır. Bir tane de bundan lazım. Tamamdır. Şimdi tüm malzemeleri topladık işte. Oo, çok güzel oldular. Şimdi şunlara bir bakın arkadaşlar. Gözlük. Bunlar Barbie'nin gözleri, Barbie'nin eteği, Barbie'nin ayakkabısı, Barbie'nin kıyafeti. Oo, çok güzeller hepsi. Tamamdır. Şunları yapabiliriz. Yapalım mı Ne dersin?
Ona dostum malzemeleri çok hızlı topladın la.
Evet dostum, ben birazcık hızlıyımdır. Şu gereksiz eşyaları da sandığıma koyup geliyorum. Bekle bakalım. Şöyle hop şunları koyayım. Tamamdır. Yemek yiyeyim birazcık. Oh, oh tamamdır, doydum. Aha, abim hala gelmemiş. Masa aa bir kitap var. Kitap ne işe yarıyor bakalım. Hop. Eğer nereye kıralım toprak. Aa bunu okumamıştım ya. Bu bir ara gelmişti posta. Hmm, tamamdır. Şöyle abişi bakayım bir. Bulamazsam valla tek yapacağım. Aa şöyle soralım. Hey köylü abi gördün mü?
Ona en son şehre gidiyordu la.
Ha, ne şehrine?
Ona Barbie'nin köyüne gitti la.
Ne? Barbie'nin köyüne mi gitti? Aa, ben şu Barbie'nin köyüne mi gitti ya? Of ya. Geçen bulmuştuk o köyü de. Neyse. Şimdi Barbie yapayım da Barbie'yle birlikte o köye gidelim o zaman. Tamamdır. Bir tane gözü buraya attım tamam. E, bir tane gözlüğü buraya attım tamam. Diğer gözlüğü buraya attım tamam. E, şuraya bir tane çiçek attım tamam. Buraya bir tane bundan attım tamam. Buraya bir tane diğer çiçekten attım tamam. Şimdi şuraya bir ayakkabı. Şuraya bir etek. Buraya bir diğer ayakkabı. Tamam, hepsini yaptım, oldu mu?
Ona evet dostum şimdi şalteri indir bakalım.
Ha, şartelimi indireyim. Oo tamam. Ama indirmeden önce arkadaşlar lütfen bu videoyu beğenin. Kanala abone olun. Bakın lütfen beğenin bari ya. Yorumlara da Barbie yazın. Herkese kalp atacağım. Özellikle kalp atacağım. Hadi bakalım. Hatta birinin de yorumunu başa tutturacağım. Aynen öyle. Hazırsanız bu şalteri aşağı indiriyorum. üç, iki, bir, bir, bir. Oha! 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 Bir aynısı. Baksanıza şuna. Oha, Barbie geldi. Merhaba, köyümüze hoş geldin. Ama senin köyün burası değil. Sakın yanlış anlama. Seni köyüne götüreceğim. Abişin yanına. Arkadaşlar birebir aynısı değil mi? Bak her şey aynı. Etek aynı. Göz rengi, göz rengi hepsi aynı. Ayakkabıları bile aynı. Çok güzel yapmamış mıyım? Harika olmuş. Vallahi çok hoşuma gitti. Köylüm. Ee, ben bunda Barbie köyünden bir şey olur mu? <laughs> Ormanda ne olacak? Gidebilirsin tabii ki de. İyi tamamdır. O zaman bir dakika şu arabayla gitsem. Bu arabanın benzini var mı? Benzin benzin yok sanki bu arabanın. Bakalım. Şimdi hmm, harbiden benzin yok. Bakın bütün tuşları çalıştırıyor ama benzin yok. Of ya neyle gideceğim? Aa, benim şeyle gitsek acaba sığar mıyız iki? Dur bakayım otur oraya. Ha işte bunda. Bir bakalım. Oturabilir miyiz buna? Hop şöyle koyayım. Hop tamamdır. Hey köylü. Ee, Barbie sığar mıyız acaba? Onu tabii ki sığmaz dostum. Şuradaki araba var, onunla gitsene. He bir sen, sen mi akıllısın? Bu arabanın benzini yok, anladın mı? Ona o zaman yapacak bir şey yok la dostum. Bunlara gidemezsiniz. Hem o böyle çok elit bir kız o. Gelmez sen de. Hı, of ya. Ayrıca kendisini bu arabayla görürse döver. Hayır, kimi dövüyor lan? Bir tane savururum Bir tane savururum, bir tane savururum, bir tane savururum. Döverim ben. <laughs> Aynen aynen sen öyle zannediyorsun. Vallahi seni döver kaslı o. Yo, beni kimse dövemez. Arkadaşlar evet o birazcık daha kaslı ama olsun, ben de onun gibi kaslı olabilirim. Neyse Barbie takip et bakayım beni, seni köye götüreceğim. Senin köyü de orada, hadi kızım beni takip et. Neyse arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsiniz. Böyle daha çok isterim. Bin like atmayı bakalım. Sağda ve solda çıktı. Abi işte bulmamı istiyorsanız nasıl bulacağımı da yardımcı olun bakalım. Onlara da tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.